Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin 81. bölüm özeti ve karelerini getirdim. Yeni bölümde neler olacak? Sizler için özetinden kısa bir bahsedeceğim. Halis yokluğunda gelişini olaylar anlamaya çalışır. Abidin ise hakkı olanı almadan gitmemeye karar vermiştir. Orhan Betül ile ilgili problemlerini çözmeye çalışırken İfakat çoktan ipleri eline almıştır. Seyran yalının içinde hem duygularından hem de eski günlerin anılarından kaçmaya çalışır. Ancak Ferit'in davranışları bunu neredeyse imkansız kılmaktadır. Ortada dolanmaya devam eden Sinan tehdidi Ferit ve Seyran'ı her an birbirine daha çok yaklaştırırken Diyar dedesinden gelen nihai bir kararla sarsılır. Seyran kalbinden geçenlerle doğru olduğunu bildikleri arasında bir seçim yapmak zorundadır. Yaptığı seçim ile birlikte kendini hiç tahmin etmeyeceği birinin kapısını çalarken bulur. Ferit şimdi her zamankinden daha çok kapana kısılmış gibi hissederken Halis'ten gelen bir yardım ile ne istediğinin farkına varır. Akıntıya karşı kürek çekmekten yorulan Ferit'in Seyran'a meydan okuması sarsıcı sonuçlar doğuracaktır.